Bayanlar baylar, merdivenden kayanlar, yalandan yılıp dümenini doğruya kıranlar. Efendim, Mirat'ın Puslu Fotoğraf Atlası'nın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her daim olduğu üzere doğru yerdesiniz, doğru zamandasınız, doğruyu dinliyorsunuz. Peki neye dair? Malum bizim işimiz fotoğraf, bu yüzden de elbette ki fotoğrafa dair. Yoksa bilmediğimiz, etmediğimiz konularda doğru ya da yanlış ahkam kesmek bizim işimiz değil. Ben Deniz Cenk Mirat Pekcanattı. Daha önce sosyal mecra üzerinden özellikle duyurduğum üzere Mirat'ın Puslu Fotoğraf Atlası'nın bu bölümünün konusu fotoğraf dernekleri. Lakin e, bana geçtiğimiz zaman zarfında sıkça sorulan birkaç tane soruyu cevaplamayı kendime farz biliyorum. Çünkü tekerrür ediyor bu sorular, sürekli soruluyor. E madem öyle bu kaydı da dinleyen insanlar, daha doğrusu bu podcast'i dinleyen insanlar bu soruları bana ilettiklerine göre hepsini ayrı ayrı yazmak yerine buradan bir sesli cevap vermek daha makul, pratik ve etkileyici, etkili daha doğrusu olur diye düşündüm. Şimdi birincisi şu. Programın içeriğiyle ilgili olarak sizlerin önerdiği konuları inanın ciddi ciddi inceleyip sık dokuyarak değerlendiriyorum. Ama e, tabii ki yani bazı çok iddialı e, konuların desteklenebilir bazı kanıtlarını ben kendi kanalımdan ulaşamazsam, sizler de bana yollamazsanız bunu konu edinmemin mümkün olmayacağını, bunun sadece spekülasyon, belki bile daha ötesinde iftiraya dönüşebileceğini kişiler, kurumlar adına düşündüğümden ötürü biraz seçiciyim. Ama lütfen geri kalmayın, vazgeçmeyin, rica ediyorum bana fikirlerinizi, görüşlerinizi, içerik önerilerinizi iletin. Bir diğer husus şuna dair, işte niye periyodunu bunun hani statik yapmıyoruz? Haftada bir niye olmuyor ya da on beş günde bir niye olmuyor diye. Bunun sebebi şu. Bunlar daha önce de zaten defalarca bahsettiğim üzere benim sesli düşünüş seanslarım. İnsanın kafasını toparlayıp oturup bir konuya dair sesli düşünmesi için de bazı şartların oluşması gerekiyor. Yani bu konunun içeriğinin belirlenmesinden tutun da işte düşünülebilecek ortamın yaratılması ve o düşünceleri tek bir seferde bu kayda kaydetmeme kadar uzanan bir süreç. Bunun da olabildiği zamanlarda ben bunu muhakkak ve muhakkak yapma gayretindeyim. Ama tabii takdir sizlerin, daha fazlasını istemek de tabii mümkün ama işte elimden gelenin en iyisini yapmaya gayret ettiğim, ben kendi adıma bildiğimden gönlüm rahat. Sizler de umarım samimiyetime inanırsınız. Diğer taraftan nasıl destek olunabilir bu podcast'te diye soruluyor.
Birinci maddede söyledim ama özetleyeyim. Geçerli, kanıtlanabilir konu, iddia, görüş vesaire neyse yani gündem maddesi yaratılabilecek kendisinden, içeriğinden herhangi bir mevzu ile ilgili olarak ama kanıtlanabilir olması kaydıyla tekliflerde bulunabilirsiniz. Önerilerde bulunabilirsiniz. Onun ötesinde bakın yani podcast'in paylaşımlarının like edilmesinin tırnak içinde hiçbir anlamı yok. Ancak ve ancak paylaşıma sokarsak benim ya da bir başkasının ürettiği bir şeyleri bunların kendisiyle ilgilenebilecek yani işte bu podcast'in, bir işin, bir fotoğrafın kişiye, kitleye ulaşması sonucunda daire büyüyor. Daha çok insan bilgi sahibi oluyor. Daha çok eleştiri yöneltiliyor bana. Ben de kendi düşüncelerimi tekrar gözden geçiriyorum. Yahut da benim eleştirilerim birilerini etkiliyor. Daha fazla yayıldığımız için. İnsanlar aralarında istişare ediyorlar. Benim yakınlarım benimle istişare ediyorlar derken entelektüel bir süreci başlatabiliyoruz. Öbür türlü bu like'lar, like'lar biliyorsunuz ikinci ayakta tıraş olur. Bunlar bitti gitti yani. Bunlar ilk başlarda belki insanları çok heyecanlandırdı falan. İşte ben geçen gün Instagram'da e, akışıma bazı görseller ekledim. Bir baktım ondan önce ne zaman eklemişim diye. Mayıs iki bin on dokuz yani yemişim like'ı. E, o yüzden paylaşım ağına sokulan içerikler doğru ellere ulaştığında üretilmelerinin temel gayesini o zaman karşılık olarak buluyorlar. Onun ötesinde hiçbir katkı bundan daha etkili olmaz kanaatindeyim bu dijital çağda, bu internet teknolojisini kullandığımız dönemde. Şimdi biraz önce buna da ufak yollu değindim ama programın içeriğini şöyle yapsanız böyle yapsanız, sunumunu işte şöyle yapsanız daha hoş olmaz mı gibisinden bir takım teklifler, eleştiriler, öneriler var. Bunlar için de samimiyetle teşekkür ediyorum. Yani hakikaten beni tekrar tekrar masaya yatırıp e, neremde ne var e, bunu tetkik etmem için, tekrar kendi öz eleştirilerimi yapabilmem için bunlar çok önemli birer argüman oluyor benim için. Lakin şöyle bir durum var. Bakın ben bir kayıt açıyorum. Tabii ki önümde şöyle ufak tefek notlar olmuyor mu? Oluyor. Ama şu anda o notları okuyormuş gibi mesela bir hitabım var mı? Bu kayda doğru, bu kayda alınan sesimde, vurgularımda. E zaten sürçülisan da ettim. Hatta affola diyeyim arada. Gördüğünüz gibi yeri geliyor tekliyorum, yeri geliyor dilim sürçüyor, yeri geliyor bir şeyleri yanlış söyleyip düzeltiyorum falan. Çünkü dediğim gibi bunlar sesli düşünüşler. Yani bir insan düşünce şeklini hatasıyla, doğrusuyla bir bütün olarak yani şekillendirir. O düşünce şekli öyle vardır. Yoksa biz kafamızın içinde her şeyin en doğrusunu falan düşünüyoruz iddiasındaysak bambaşka mecraların, köylerin insanlarıyız ya da işte neyse ne şeklinde bir durum var. Ondan dolayı ben bunun böyle bir kalemde hani yazmak derler ya, bir çırpıda böyle sese, hani ses kaydına dönüşmesini ve sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Çünkü tüm samimi duygularımı hiç kimseye bir ürün gibi bunu pazarlamadan sunmak beni insan hissettiriyor her şeyden önce. Neyse, fazla gevezeliğe gerek yok. Ne dedik? Fotoğraf derneklerini konuşacağız dedik.
Şimdi tabii fotoğraf derneklerini konuşmadan önce bir fotoğraf derneğinin ne olduğunu, ne amaçla kurulduğunu şöyle bir gözden geçirelim, değil mi? Yani sonuçta burada doğru giden ne, yanlış giden nedir? Bunları görmek, anlamak adına hepimizin ortak paydada kabul edeceği türden bir tanımlama yapılması lazım. O zaman şöyle ben e, naçizane bir tanım yapıyorum. Tüzel ya da gerçek en az yedi kişinin kazanç paylaşma amacı haricinde, yani kazanç amacı yok, kar amacı yok bu kurumların, bu toplulukların. Fotoğrafa dair belirli ve ortak bir maksadı hayata geçirmek doğrultusunda bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek amacıyla oluşturmuş oldukları tüzel kişiliğe sahip bir tür topluluk. Bir topluluk türü. Şimdi e, bizim derneklerimizin bütününde temelde neler yapıldığını şöyle bir anımsayacak olursak şahit olanlar biliyor, bilmeyenler öğrensin. Ben de bir kere sesli düşünmüş olayım. Bir kere fotoğraf çekmek amacıyla geziler tertiplenir. İnsanlar kendi içlerinde birbirlerine yakın buldukları insanlarla sosyalleşirler. Bu sosyalleşmenin sonucunda illa derneğin düzenlemesi söz konusu olan bir geziye çıkmak değil, İstedikleri zaman, istedikleri yerde işte çıkarlar sözleşip aralarında fotoğraflar çekerler. Bir yerlere giderek çekerler. Şehrin dışına çıkabilirler insanlar. Böyle pekişen sosyal ilişkilere ön ayak olur. E, dolayısıyla burada üyelerin ürettiği fotoğraflardan sergiler açılır. E, başka işte ne bileyim bir derneğin açtığı bir sergi orada ev sahipliği yapar. E, diğer dergiler, şey derneklerle iletişim halinde olurlar şeklinde temelde gözlemlediğimiz bir takım e, olaylara bir platform oluşturuyor dernek. Yani bunların hangileri güzel, hangileri yapılıyor, hangileri yapılmıyor noktasında benim kendi bildiğim var. Bana bu içeriği duyurduktan sonra insanların bana aktardığı işte veriler var ve sonuçta üç aşağı beş yukarı biraz önce saymış olduğum bütün şeyleri dernekler bünyesinde yapıyor insanlar, yapıldığını gözlemleyebiliyoruz. Buraya kadar her şey güzel. Peki derneklerimiz Türk fotoğrafına ne kadar hizmet etti, ne kadar ediyor? Şimdi tabii ki bir derneği salt anlamda tekil bir yapı olarak düşünmemek lazım. Tabii ki yani bir yönetici kurulu var zaten, yönetim kurulu var. O yüzden birçok insan yönetiyor, bunu biliyorum. Kastım bu değil. Yani organik bir yapı. O yönetim gidiyor, öbür yönetim geliyor. İşte biri geliyor bir dönem yönetiyor, eline yüzüne bulaştırıyor. Bence son dönem mesela İstanbul'daki İFSAK'ta öyle oldu. Buna da değineceğim biraz sonra. Ee, ya da işte biri geliyor yirmi yıl boyunca yönetiyor, harika yönetiyor. Bir gidiyor yerine bir tane insan gelip böyle dikiş tutturamıyor orada. Bazen istikrarlı oluyor yönetimler, bazen istikrarsız. Zaten son yıllardaki patlamanın sonrasında o kadar çok sayıda fotoğraf derneği kuruldu ki böyle grup ve oluşumları, platformları falan bir yana koyarak söylüyorum. Yani resmiyet kazanmış Yanılmıyorsam Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu'nun sayfasında altmış bir tane dernek var. Şimdi olmalı mı? Olmalı tabii ki. Yani niye olmasın? Neden olmasın? Hatta geçen gün e, Foto Müze diye bir açık radyoda program var. Biliyorsunuzdur belki, Gülderen Bölük'ün hazırlayıp sunduğu. O bölümlerden bir tanesinde, o programın bölümlerinden bir tanesi Mehmet Bayhan'ı konuk olarak almıştı kendisi. Orada e, işte röportajın esnasında bir takım konuşmalar yapılırken yanılmıyorsam e, yazılarla fotoğraf mıydı? Tam emin değilim. İşte Mehmet Bayhan'ın kaleme aldığı bir kitabın içerisindeki bir takım alıntılara başvurulduğunda ta fi tarihi için yalnız bu yayın, yani böyle yakında yapılmış bir yayın değil. Bunun için şöyle bir takım alıntılar yapıldı şu, o, yani bu kitabın içerisinden. İşte Batı Almanya'dan bahsediyor. O kadar eski düşünün. seksen dokuzda mı yıkıldı bu duvar? Hatırlayamadım şimdi tam olarak ama o civarlarda olsa gerek. Düşünün ya, ondan eski. Şimdi o zaman için diyor ki kayıtlar, bu kitaptaki Mehmet Bayhan'ın kaleme aldığı elli milyonluk Batı Almanya'da dört yüz yirmi tane dernek var. Çekoslovakya'da o zamanki on beş milyon nüfuslu bin beş yüz tane dernek var. İşte Danimarka'ya örnek veriyor. O zaman beş milyon nüfusu var. Finlandiya'da keza öyle. Ee, Danimarka'da yüz on tane, Finlandiya'da seksen iki tane diye liste devam ediyor. Şimdi buna niye dem vuruyorum ben? Buna dem vurmamın sebebi şu. Derneklerin sayılarının çok olmasının bir mahsur doğurduğunu iddia etmiyorum. Bu olabilir gayet tabii ki. Anormal bir şey değil. Lakin e, nitelik çok önemli. Nitelik çok önemli. Bir de bu derneklerin hakikaten amacına hizmet edip etmediği önemli. Şimdi burada mesela kritik bir örnek vereyim. E, yönetiminin başarısızlığına dem vurmuştum İFSAK'ın. E, mesela iki bin on dokuz tarihinde işte Boğaziçi Üniversitesi'nde Tekfen Holding'in katkılarıyla Boğaziçi Chronicles'ın konu olarak Nikos Economopoulos bir fotoğraf atölyesi düzenleyecekti. yirmi otuz Ekim iki bin on dokuz tarihlerinde ve on altı Ekim tarihinde Instagram hesabı üzerinden böyle küt diye bombayı bıraktı. Dedi ki mevcut koşullar göz önünde bulundurulduğunda işte barış ve huzur ortamından uzak bir takım etkenler, olaylar cereyan ederken benim İstanbul'a gelip de işte Boğaziçi Üniversitesi'nde bu workshop'u yapmam yakışmaz dedi. Bu arada dikkatinizi burada çekiyorum. dokuz Ekim on yedi Ekim iki bin on dokuz tarihleri arasında yapılan Barış Pınarı Harekatı'na gönderme yaparak bunu dillendirdi. Ee, hükümetin dillendirdiği üzere harekata dair P K K, Y P G ve D H e, güçlerine karşı bunun yapıldığı söylendi. Kimi meşru dedi, kimi değil dedi. Valla bakın e, şu anki iktidardaki partiye içten dıştan bu kadar çok düşmanlık varken, ki ben de haz etmiyorum, Ee, hiç kimse bizim gayrimeşru olsa kılımızı kıpırdatmamıza müsaade katmerli bir şekilde etmezdi. Ama Türkiye Cumhuriyeti bu süreç boyunca oraya gitti, gerekli olan müdahalede bulundu. Şimdi iyi, yani ne, ne alakası var fotoğrafla? Bence de hiç yok. Nikos Ekonomopoulos'un işte yirmi otuz Ekim'de Boğaziçi'nde atölye vereceğim demesinden, kendisinin fotoğrafçı olmasından başka hiç bu konuyla ilgili fotoğraftan bahsetmemiz mümkün değil. Ama ifsakblog nokta org'da otuz Ekim'de küt diye böyle ekspres bir yazı çıkıyor. Özgür Ruh Ekonomopoulos. Şimdi bakın, size bir takım tarihler verip bir olaylar dizini oluşturdum. Bunları ben uydurmadım. Bunları ben yazmadım, çizmedim. Netice itibariyle bir fotoğraf derneği terörist unsurların üzerine yapılacak olan bir askeri operasyonu huzuru, mutluluğu, işte barışı bölüyor diyerekten gerekçe göstererek bir atölyeye gelmezlik, gelmemezlik daha doğrusu edemez. Hadi o etti, onun fıtratıdır. Ama İstanbul şehrinin koca köklü İFSAK adlı derneği de onun bilmem nesini cilalarmışçasına Özgür Ruh Ekonomopoulos diye İFSAK Blok dediği yapının içerisinde otuz Ekim iki bin on dokuz ta- tarihinde göze parmak batıra batıra bunu yayınlayamaz. Bunun fotoğrafla hiçbir alakası yoktur. O zaman dernek de fotoğrafın dışında başka faaliyetlere yer veren başka türlü bir dernek olarak algılanabilir. İşte dernekler birçok şey yapabilir ama böyle bir şey yapmamalılar. Bunun haricinde inanılmaz şikayet aldım. Yani bunlar ihbar mı demeli, şikayet mi tam bilemiyorum. Ya ne kadar komik. Bir de şehirler küçüldükçe yapılar galiba biraz daha laçka oluyor. Çünkü özellikle İstanbul'un dışından o kadar çok insanın işte biliyor musunuz falanca kişinin liderliği altında işte bir grup iktidarını ele geçiriyor derneğin. Netice itibariyle mevzu fotoğraf olmaktan çıkıyor. İşte onlara zamanında muhalefet etmiş her ne kadar kim varsa kişi olsun grup olsun hepsinin ayağını dernekten kesiyor. İşte ne bileyim e, yaptığımız eleştiriler yüzünden bizim hakkımızda, benim hakkımda yahut da dedikodu çıkarılıyor, iftira atılıyor falan. Valla bunların hepsi olabilir, olmuştur, olur da ama yani bunun fotoğrafla ne alakası var? What's love got to do with it yani, anlatabiliyor muyum? Sonuç olarak e, bu durumda şunu anlıyoruz. Yani fotoğraf dernekleri ülkenin genelinde E, bir takım insanların denetimi ve yönetimi altında onlara işte muhalefet edecek, onları yerli ya da yersiz eleştirecek olan insanları oradan ayağını uzaklaştırmak üzere baskı kurduğu despotik bir takım e, yapılar tarafından yönetiliyor. E şimdi burada fotoğraf diyorsun, sanat diyorsun, sepet diyorsun. Allah aşkına böyle bir tarlada bir çiçek olsa, bir ne bileyim ürün olsa fotoğraf filizlenir mi? Bence filizlenmez. İkinci ayakta tıraş olur hatta amiyane tabirle. Dolayısıyla böylesi bir takım durumlar baş gösteriyorken Türkiye'nin herhangi bir şehrinde fotoğrafa hizmet etmek amacıyla var olan bir derneğin verimli olabilme olasılığı düşük ya da imkansız. Ha, bunların içerisinde iyi dernekler vardır, güzel işler üreten üyeleri olan dernekler vardır, harika yönetilen dernekler vardır. Bunları hiç tartışmıyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Zaten ülkemizin fotoğrafının genel geçer durumu ortadayken bu derneklerin de çok iyi işler yapıp da Türk fotoğrafına önemli katkılarda bulunduğunu söylemek zaten abesle iştigalden öteye gitmez. Mal meydanda. Güneş balçıkta sıvanmıyor özetle. Diğer taraftan e, normalde bir işte federasyonumuz var. Bunun amacı bütün bu fotoğrafla ilgili işte dernekleri bir araya getirmek, pekiştirmek, kaynaştırmak gibi temel hedefleri de güdüyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Vardı böyle bir takım girişimler. Yakın geçmişte bir takım ilanlar açıklandı. Bazı gruplar halindeki dernekler diyor ki işte böyle böyle bir platform oluşturdu. Onda biz işte böyle böyle yapacaktık ama işte şöyle şöyle oldu. O yüzden artık bizim bir ilişkimiz yok o platformla, haberiniz olsun. Ben merak ettim. Bu yayını yapanlardan bir tanesinin altına yazdım postunu. Dedim ki e, anladık da niye? Gık yok. Yani burada e, böyle kıldan tüyden işler oluyor, anlatıyor. Bunların hiçbirinin fotoğrafçılıkla alakası yok. Hiçbirinin fotoğrafçılıkla alakası yok. İktidar ve güç mücadelesiyle alakası var ve materyalist çıkarlarla alakası var. Bunu kimse bana anlatmasın. Sittin senedir hiçbir zaman bir derneğe üye olmadım. Hayatım boyunca davet edildiysem bir iki tane derneğe gitmişimdir. Yalan yok, İFSA'da gölge fanzini çıkarıp da ilk basılı olarak dağıttığımız zamanlar zarfında gitmişliğim vardır. O zaman oraya çünkü fanzini bırakıyordum. Bir grup arkadaşla beraber tabii, bencilce davranmayayım. Sonuç olarak ben şuna inanırım. Fotoğrafçı yalnız kurttur. Fotoğrafçı makinasıyla bir bütün olarak çıkar, ne yapacaksa yapar fotoğraf adına. Onun ötesinde amatörlerin bir araya gelmesini, bunun için geziler yapmasını, kulüpler kurmasını, dernek çatıları altında toplanmasını, karma sergiler yapmasını hiçbir şekilde olumsuz anlamda eleştirmiyorum. Hatta çok olumlu buluyorum. Ama işte bu tür ortamlarda başı çeken, liderlik eden kimselerin bu işe layık kimseler olması lazım. Hani mesela aa ben tüzük gereği burada eğitim verip Indira Gandhi yapamıyorum, kolaydan para kazanamıyorum. Aa ben bir pundunu uydurayım da kılıfını uydurayım da başkanlıktan istifa edeyim ya da birilerine vereyim böyle al sen yap filan diyerekten düşünen zihniyetlerin Bulundukları hangi ortam olursa olsun oraya bir cincik kadar faydası olmayacağı aşikar. O yüzden böyle e, fotoğrafçı görünümlü ama ajitasyon yapma amacıyla ortalıkta bulunan provokatörlerden, siyaset yapan ve bölücüleri destekleyen zihniyetlerden, çıtır peşinde koşanlardan, özellikle erkek fotoğrafçıların çok var böyle içinde, ben biliyorum onları. Onlara da bir sille yapıştıracağız zamanı gelince de entelektüel bir sille. E, sille. Hatta e, öyle Sedat Peker'in hep e, videolarında söylediği gibi parça parça değil böyle löp diye bir manada böyle bir, bir e, hamlede koparacağım da vakti geliyor çünkü canımı sıkıyorlar. Bu insanlar ciddi anlamda benim yani fotoğraf adına yaptığım şeyleri e, yoktan saymalarını zaten umursamıyorum ama alakasız yerlerden hakkımdaki e, dedikodularla beni yıpratma çalışmalarını gülünç buluyorum. Gerekeni gerektiği zaman entelektüel manada yaparım ki e, bu esasında derneklere de e, dair sesli düşünmemin temelinde buralar kaynaklı tuhaf düşüncelere sahip olan bazı odaklara da parmağımı hmm yaptığım için açık konuşuyorum. Bana diyorlar ki üst perdeden konuşuyorsun. Ben bildiğim kadar konuşuyorum. Bildiğim konuda konuşuyorum. Benim sesim sadece arkamda hünnap, bizim kedimiz uyurken fazla horlar. Onun sesini bastırmak için yükseliyor. Onun haricinde aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Görünür aklı iyi mertebesi eserinde dostum. Yani bunun dün de böyleydi kaidesi, bugün de böyle, yarın da öyle olacak. Onun haricinde çene suyuna çorba yapmanın alemi yok. Ben bir önceki içerikte fotoğraf mafyası konusunu edindiğimde de böyle tehditvari ava altından ya da aleni olarak bana bazı konuşmalar yapıldı. Ben de daha farklı, daha değişik bir stratejiyle olayları ele almak kararını aldım. Yani bunu sağladı o hareketler. Onu da belirtmek durumundayım. Neyse, şuraya bağlayalım konuyu yavaş yavaş çok uzatmadan. Şimdi fotoğraf derneklerinin olması elzem mi? Bence değil. Var mı? Olsun. Oluyorsa da güzel olsun, iyi olsun. Doğru insanlar tarafından yönetilsinler. Doğru şekilde yönetilsinler. İnsanlar zaten amatörlerin buraları kaleleri. Güzel başlasınlar bu işe. İyi start alsınlar fotoğrafçılığa. Ki öteye taşıyabilsinler standartlarını. Hizmet edebilsinler ülke fotoğrafına. Ama herkes ateşin cürümü kadar yer yaktığı gibi yerini yurdunun kapasitesini de bilecek. Sonuçta bu dernekler bu anlamda hizmet ettikleri sürece hiçbir sorun yok. Ben bir de büyük bir sorun olan ve bunun yine e, bazı görüşmelerde Türkiye Fotoğraf Sanatı e, Federasyonu'yla zaten fotoğraf dernekleri aralarında bir takım e, toplantılarla istişare ediyorlar. En büyük sıkıntılardan bir tanesi de gençleri çekememek.
Şimdi gençleri çekememenin sebebi şu: tek tük gelen gençleri de püskürtüyor dernekler. Çünkü ben daha önce bizzat kendim de yaşadım bunu. Bir tane şehirde bir tane fotoğraf yarışması organize ediyoruz. Ben jüride değilim, organizasyonunu ben sağlıyorum. İşte orada jüri üyelerinin de olduğu bir toplulukla oranın ileri gelen amatör, ileri amatör fotoğrafçıları sohbetler falan yapıyor. Gencecik de bir oğlan var. Yani işte bu kartpostal fotoğrafını çözmüş. Şıkıdı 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 çekimler yapıyor. Eli yüzü düzgün bir tane kız kardeş var. Sürekli onu bir türbanlı yapıyor, bir puşili yapıyor, bir güzel saçları açılmış rüzgarda salınır yapıyor. Çekiyor çekiyor fotoğrafları, portreleri göndere göndere yarışmalarda ödüller alıyor. Şimdi bu bir takım insanlar da rahatsız etmiş belli ki, normal. Yaşı başını almış insanlar da bayağı da orayı domine ediyor bu çocuk. Böyle yirmi bir yirmi iki yaşında. Hem böyle çakal olup da yarışmalarda patır kütür paraya götürmesi, hem de bu kadar genç yaşına rağmen o çevrede etkin olması varlıklı fotoğrafla yıllardan beri ilgilenen bazı abilerin, ablaların canını sıkmış. Bana da soruyorlar yani bu nasıl bir iştir falan filan. Ben yani vallahi her yiğidin bir yoğurtlu işi var. Onun gibi de böyleymiş artık, ben bunu ne diyeyim yani. Siz de biliyorsunuz bu bir formülasyon yani yarışmada ödül almak e, için fotoğraf çekmenin çok böyle e, entelektüel bir altyapı gereksinimi ya da sanat sepeti çok iyi bilmekle ilgili bir takım gereksinimleri yok. Yani bakın son on yılın fotoğraflarını açın bakın. E, hangileri ödül almış görün, hangileri işte sergilenmiş görün. Ona göre çıkın avınıza yani. Ondan sonra diye. Yok işte ama böyle işte bu kadar gencecik işte bu işleri bu kadar bilmeyen, anlamayan biri kalkar da şöyle yapar böyle yaparsa ne olur falan filan diye bir takım muhabbetler oldu. Bu arada bir parantez açıyorum. Bir mesaj geldi, bir ses duydunuz. E, ben bu kaydı tekrar başa almayacağım. Dediğim gibi sesli düşünüşlerim bir çırpıda düşünüveriyorum ben. O yüzden hani ne çıktı bu derseniz bu, bu işin doğallığı diyelim be. Bir şey çıkmadı yani. Doğal aktık. Arada o da lazımmış. Bu arada korsan taksi S M S'i geldi. Hay Allah'ım yarabbim, bir kere binmiş olsam. Neyse, özümüze dönecek olursak sonuçta oradaki maksat o genci e, bu etkinliğinden alıkoymaktı. Nitekim ben de bu muhabbeti yapanlardan bir tane bu yaşı başına almış abinin de liderliğinde orada fotoğraf derneği kuruldu kısa bir süre sonra. Yani diyelim bir ay, bir diye, biri diyesin, biri desin üç ay, ben diyeyim altı ay falan filan. Anlatabildim mi bu küçük anekdotla ne demek istediğimi? Gençler gelmez, gelseler bile özgür fikirleri, iradeleri, işte enerjileri orada o tek düze daha ziyade böyle yaşı başını almış insanların rağbet ettiği ortamları böyle bir silkeleyip çalkalayacak. Bir de yeni jenerasyon farklı bir kafayla düşünüyor. Cinselliği de farklı algılıyor ve yaşıyor. Ben çok duyuyorum bunu. Yine bu tür şikayetler var derneklere dair de. İşte Gay olduğum için benden rahatsız oluyorlar. İşte ben gay olarak gittim oraya, işte lezbiyen olarak gittim. Yanımda da hoşlandığım için ortamdan yine arkadaşlarımdan getirdim benimle benzer eğilimleri olan. Birden orada kümeleşiyoruz, orayı işte ele geçireceğiz diye kazan kaldırıldı bize. Yani şimdi tabii ki ben hakem değilim. Ben bu insanları bizzat tanımıyorum ama bunlar da taşınan, gündeme getirilen konular, şikayetler olduğu için burada dillendiriyorum. Özetle şuraya bağlamak istiyorum çok gevezelik etmeden. Ee, yani bunların önlemenin yani yöntemleri var. Ee, bence derneklerin içerisinde değişik cinsel tandanslarda olanlar yahut da genç olan grupları ne bileyim yine yönetime bir noktada bağlı olsunlar bir temsilcileriyle aralarında ama onların atölyelerini bağımsız belki kendi içlerinde bırakmak lazım. Hani yol gösterin diyeceğim, birçok insan, birçok yaşını başına almış, e, Türkiye'de önemli fotoğraf figürü olmuş insanın ben e, günümüz fotoğrafından ne kadar kopuk olduğunu görüyorum. Hiçbir şekilde haberdar olmadığını görüyorum. Yani bu konuda acımasız değilim. Onlar acımasızca ilgisiz. Onu belirtmek zorundayım. Ve dolayısıyla böyle bir resim olduğu için gözümün önünde zaten şu sonuca varıyorum. Yani çağdaş düşünen, çağdaş fotoğraf üreten, bunu onaylıyorum gibi algılamayın. Onaylamadığım bir kısmı da var bu türden fotoğrafın ama e, insanların, gençlerin e, bu gündemi takip etmeyen, bundan anlamayan insanlar tarafından yönetilmesi, onlara liderlik edilmesi mümkün değil. O yüzden kendi grupları içerisinde bir takım liderler seçebilirler. Daha böyle yaşları yakın, çok büyük jenerasyon farkları olmayan, dünyaya aynı perspektiften bakan insanlar olabilir bunlar. Onlar daha iyi kaynaşır, çalışırlar diye düşünüyorum. Bu diğer türden farklılıklar gösteren, e, derneklerin içinde pek fazla olmayan türden, yaştan, cinsten, işte türden insanların bir arada çalışması için bir model olabilir. Diğer taraftan her ne kadar girişimi başarısız olmuşsa da federasyonu, ben tekrar bir çağrı yapıyorum. Federasyon yarışma düzenleyip onlardan para almak önceliğini bir kenara bırakarak arada hoçişten böyle bir takım yayınlar yapmayı ve koruyup kolladığı o abileri, ablaları bir kenara bırakıp da böyle yaptı şu aralar, hakkını teslim ediyorum. Gençlerle ilgili ufak tefek bir şeyler var. Bu yönetimle beraber küçük bir takım kıpırdanmaları inkar etmiyorum ama yapılması gereken en önemli şey şu. Şu köprüleri yakmış, birbiriyle ilişkisini koparmış dernekleri bir araya getirmek için koca bir faaliyet yapmak lazım. Benim önerim şudur. Bursa Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi bu BUFSAT'la herhalde kurulacak bir irtibatla kolaylıkla koca bir sergi yapılması için bir mekan haline getirilebilir. Her sene bir kereye mahsus. Bence buradaki ilgili kurum ve kuruluş da destek verecektir. Bir seneye mahsus Türkiye'deki madem altmış bir tane kayıtlı dernek var. Ben eminim gayrimeşrularla birlikte bu yüzü bulmuş aşmış bile olabilir. Bu insanlar e, yani doğru düzgün budur bizim yaptığımız iş, budur bizim çıkardığımız iyi fotoğraflar niteliğinde fotoğraflarını seçsinler. Kendilerine ayrılmış standlarda bunlar Bir araya getirsinler işlerini, sergilesinler. Her bir dernek diğer derneğin yaptığı işleri olay mahallinde görsün. Burada seminerler yapılsın, toplantılar düzenlensin ve fiziksel olarak bir araya gelsin derneğin ileri gelenleri, işte yönetimi de olmak zorunda değil, dernek üyesi herhangi bir kimse de katılsın bu toplantılara. Herkes dertlerini, tasalarını, derneklerin yapılarının iyileşmesi için birbirlerine tecrübelerini paylaşarak, katkıda bulunarak dertleşsinler burada, toplansınlar, konuşsunlar, yeni fikirler şekillensin. Ve bu birlikte işlerinin sergilenme ruhunu da sadece ben Bursa Merinos'u örnek verdim. Her bir şehrin koca koca kongre, kültür merkezi var. Oraları taşıyarak yıllar yılı süre gelecek bir geleneğe dönüşecek bir faaliyet haline getirsinler diye düşünmekteyim. Af buyurun, Hünnap'a kapıyı açmam lazım. Çünkü burada ses izolasyonu sağlamak amacıyla biz kapıları kapatıyoruz. Çünkü Hünnap'ın dışarıda su pınarı var. Onun motoru azıcık sesli diye böyle akışı sürdürmeye çalıştım. Gevezeliği keselim. Kapanışımız tuhaf olduğu için af diliyorum. Özetlemeyeceğim söylediklerimi. Nasıl olsa bu kayıtlar baştan sona tekrar dinlenebiliyorlar. Şimdi adet edindiğim üzere podcast'imin kapanışına özgü bir çift lakırtı edip ardından sizlere iki peynirli bir sade, hadi bana müsaade diyeceğim. Doğruyu söylemek cesareti, doğruyu sıkça söylemek deliliği, doğruyu sürekli söylemekse devrimci olmaya gerektirir. Hakikaten de bu devirde devrimci olmak biraz da delilik değil midir? Mirat'ın Puslu Fotoğraf Atlası'nın bir sonraki bölümünde buluşuncaya kadar hoşça kalın. Işık sizinle olsun.